Lojistik kelimesi son yıllarda oldukça sık karşımıza çıkmakta. Yeni bir kelime gibi dursa da aslında kökeni askeriyeye ve eskiye dayanmaktadır. Logic yani mantık ve statistics yani istatistik kelimelerinin birleşiminden meydana gelmiştir ve mantıklı istatistik diyebiliriz. Lojistik daha askeri bir terimdir ve askeri alandaki ihtiyaçlardan doğmuştur. Esas önemi 2. Dünya Savaşı sırasında anlaşılmış ve lojistiğe bilim gözüyle bakılmaya başlanmıştır. Kalabalık orduların zafer kazanmak için yeterli olmayacağı, önemli olan teçhizatlar ve gelişmiş silahlarla ordunun desteklenmesinin olduğu farkına varılmıştır. İkinci Dünya Savaşı sonrası ABD, lojistik ihtiyacının farkına varmış ve 1960'lı yıllarda günümüze uzanan bir gelişim süreci başlamıştır. Müşteri gereksinimlerini karşılamak üzere her türlü ürün, hizmet, servis ve bilgi akışının üretim kaynağından son tüketiciye kadar olan tedarik zinciri içerisinde yer alan hareketinin etkili şekilde organize edilmesi, tatbiki, dağıtılması, depolanması ve kontrol altında tutulması hizmetidir. Sonuç olarak lojistik, bir ürünün ilk tüketiciden son tüketiciye kadar olan nakliye, depolama, gümrükleme, ambalajlama ve dağıtım süreçlerinin tümünü kapsamaktadır.